Kesinlikle korkmasınlar. Kesinlikle korkmasınlar. Kabus ağrılar hepsi geride kalıyor. Ben romatizma hastasıyım. Bununla ilgili teşhis bana 26 yaşındayken koyuldu. Kalça eklemimin çok kötü durumda olduğu söylenmişti.
Kaç yıl erteledin?
14 yıl erteledim bunu.
14 yıl boyunca ağrılar çektin.
Evet, artık 2019'dan bu yana eziyet vermeye başladı bu durum. Yürüyemiyorum, en temel şeyleri yapamıyorum. Oturup kalkmak bile bir lüks haline gelmişti benim için. Birçok ortopedi uzmanıyla görüştüm. Karşımdaki <laughs> doktorun anladığını, benimle empati kurabildiğini hissetmem de önemliydi. Umutsuzluğa düştüğüm bir noktadayken Umut Bey'i buldum. Ya ona hep söylüyorum zaten, iyi ki çıkmış karşıma diye. Ard arda 3,5 ay arayla her iki kalça protez ameliyatım gerçekleştirildi.
Şu an ikinci ameliyatından sonra kaç gün oldu?
3 hafta geçti. Ağrılar, kısıtlılıklar hepsi geride kaldı çok şükür.
Hı hı.
Şu an gerçekten çok büyük bir böyle ferahlama yaşıyorum. Oturduğum yerden kalkmam dakikalar sürüyordu. Şimdi kalkmam gerektiğinde herhangi bir şey için bir saniyede kalkabiliyorum. <laughs> Yani bu benim için çok büyük bir lüks ama kesinlikle korkmasınlar.
Ameliyat olmak isteyenlere bir önerim var mı?
Kesinlikle korkmasınlar. Kabus ağrılar, o hareket kısıtlılıkları hepsi geride kalıyor. Kesinlikle. Hani 3-5 gün belki bir sıkıntı çekecekler. O 3-5 günden korkmasın, bütün böyle hayatlarını heba etmesinler o 3-5 günlük sıkıntı için. Gerçekten.